Alo.
İlk günden işe geç mi kaldın sen?
Hangi iş ya?
Hani bahsetmiştin ya. Yaşlı tonton ihtiyar hani.
Geç kaldım.
Poyraz. Alo. Deli yüzüme kapattı ya.
Ya ben telefonu senin suratına mı kapattım az önce?
Evet.
Ya pardon, kusura bakma.
Alo. Alo. Aa. Ay yine kapattı yüzüme ya. Deli mi ne? Yok ben bunu kesin boğarım.
En sevdiğin yeri okusana bana.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Seni etkilemeye çalışıyorum.
Sevgili Bilge, bana bir mektup yazmış olsaydın, ben de sana cevap vermiş olsaydım. Ya da son buluşmamızda büyük bir fırtına kopmuş olsaydı aramızda ve birçok söz yarım kalsaydı, birçok mesele çözüme bağlanamadan büyük bir öfke ve şiddet içinde ayrılmış olsaydık da...
Yazmak, anlatmak, birbirini seven iki insan olarak konuşmak kaçınılmaz olsaydı. Sana durup dururken yazmak zorunda kalmasaydım. Bütün meselelerden kaçtığım gibi. Uzaklaşmasaydım senden de. Oğuz Atay. Bana şans dile. Hadi kaçtım ben.